Böbrek, kanımızın içerisindeki yabancı maddelerin süzülmesini sağlayan ve bunu süzdüğü maddeleri de dışarıya idrar olarak atan bir organdır. Bu süzme sırasında kanımızın içerisindeki bazı maddelerin partiküller halinde böbrek içerisinde birikmesiyle taş hastalığı ortaya çıkmaktadır. Bu böbrek olur, üreter dediğimiz mesane ile sidik torbası ile böbrek arasındaki borucuk içerisinde olur veya sidik torbası içerisinde veya sidik torbasından sonra idrar kanalımızın ağzına kadar olan bölgede olabilen taşlardır. Belirtiler daha çok şiddetli böbrek ağrıları, yan ağrıları dediğimiz hasta semptomlarıyla ortaya çıkar. Hastalarımız bu tarz bir ağrıyı hayatları boyunca yaşamadıklarını tarif ederler. Renal kolik dediğimiz kolik tarzı bu ağrıda ağrı ara ara gelip ara ara geçen, hastaya şiddetli tarifsiz acılar veren bir rahatsızlıktır. Hastalar çoğunlukla bu ağrıyı çekerek evlerinde duramazlar. Hemen hastaneye başvurmak durumunda kalırlar. Çoğunlukla ağrının yanında idrarlarını yaparken kanama gördüklerini tariflerler ve hastalarımız bu ağrıların olduğu dönemlerde sanki idrarları varmış gibi tuvalete gittiklerini ama idrarlarını yapamadıklarından şikayette bulunurlar.